Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve en son güncellemeleri kaçırmamak için beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hemen bugünün hikayesine geçelim. Ünlü oyuncu Emre Özmen bir kez daha ilgi odağı oldu. Ve bu sefer oyunculuğu yüzünden değil. Oyuncu, kız arkadaşı Ibuk Has hakkındaki sorular üzerine gazetecilerin arasında yaşadığı rahatsız edici anın ardından geçtiğimiz günlerde manşetlere çıktı. Olay, Emre'nin bir ödül törenine katılmasının hemen ardından yaşandı. Etkinlik sırasında neşeli görünüyordu, fotoğraf çektiriyor ve konuklarla sohbet ediyordu. Ancak dışarı adım atar atmaz hava değişti. Muhabirler etrafını sararak, "Sen ve Ibuk tekrar birlikte misiniz? Aşkınız için ikinci bir şans var mı? Ve barıştınız mı?" gibi sorular sordular. Emrah'ın gülümsemesi hızla soldu. Birkaç saniyelik sessizliğin ardından kararlı bir şekilde cevap verdi, "Sevdiğim kadından bahsetmiyorum. Özel hayatımı saklamıyorum ama saygı bekliyorum." Bunu söyledikten sonra başka soru sormayı reddederek arabasına yöneldi. Kameralar o anı kaydetti. Ve video birkaç saat içinde sosyal medyada yayıldı. Hayranlar, Emre'nin sözlerinin ne anlama geldiğini anında tartışmaya başladı. Bazıları sözlerinin romantik olduğunu düşündü ve barıştığımızı ima ettiğine inandı. Diğerleri ise bunun aralarında hala çözülmemiş duygular olduğunun bir işareti olduğunu düşündü. Binlerce beğeni alan bir yorumda, "Hala Ibuk'u seviyor," yazıyordu. Sesinden anlayabilirsiniz. İlginçtir ki, aynı gün Ibuk Yılmaz sosyal medyasında "Her şey olması gerektiği gibi," diye kısa bir mesaj paylaştı. Hayranlar, Emre'nin yorumlarını hemen Emre'nin yorumlarıyla ilişkilendirdiler ve bunun ilişkilerinin hala canlı olabileceğini onaylamasının sessiz bir yolu olduğuna inandılar. Çifte yakın kişilere göre, Emre ve Ibuk ilişkilerini şimdilik spot ışıklarından uzak tutmaya karar verdi. Ibuk'un yoğun medya ilgisinden derinden etkilendiği belirtildi. Emre'yi özel hayatlarının ayrıntılarını pay.